Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Böyle kasanın arkasında kayboldum. Ne kadar da boyum kısaymış onu anlamış oldum. Boyum bir altmış bir arkadaşlar, o civarlarda. Böyle devasa bir kasamız var biliyorsunuz. Oyun kasamız. Oyunlarda kullandığımız kasamız. Yaklaşık bunu alalı iki yıl oldu. iki yıldır hiç temizlenmedi. Normalde bu tarz oyun kasalarında bildiğiniz gibi fazlaca fan var. Önünde, arkasında, üstünde vesaire. Bu fanlar e, bildiğiniz gibi toz çekme özelliği var. Bütün ortamdaki tozları, bir de evimizin etrafında inşaatlar oluyor. Binalar yıkılıyor, sökülüyor. Baya bir tozlu ortamlar geçirdik. Ondan dolayı bu kasanın içerisinde belli tozlar oluşmuştur diye düşünüyorum. Normalde yılda bir kere temizlemek gerekiyor. Terzi söküğünü dikemez muhabbeti. İki yıldır kasamız temizlenmeye muhtaç bir şekilde duruyor. Şimdi gelin böyle devasa ağır, gerçekten yerinden kalkmıyor. Bu kasayı nasıl sökeceğiz? Termal macun olayına girmeyeceğim çünkü sıvı soğutucumuzu taktığımız zaman kendi orijinal termal macunu vardı. Onu hiç dokunmak istemiyorum. Öyle kalsın. Ekran kartının termal macununa da dokunmayacağım. Sadece fanlarını temizleyeceğiz. Bir de dediğim gibi önde, üstte ve arkadaki fanları temizleyip kasamızı toparlayacağız. Bir de tabii ki güç kaynağının içerisindeki fanımızı temizleyeceğiz. Ve güç kaynağımızın içerisini de temizlememiz gerekecek. Çünkü önümüz yaz, havalar ısınacak ister istemez ve bilgisayarımızda ısınma sorunları meydana gelecektir. Onları bir nebze, yani yüzde beş de olsa asgariye düşürebilmek için temizlik yapmamız şart arkadaşlar. Bunu da sileceğiz. Camını falan önden arkadan böyle cam sil sıkarak silebilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle elimizi kalorifer gibi, musluk gibi yerlere temas ederek üzerimizde varsa negatif elektrik oluyor bildiğiniz gibi, onları atmamıza fayda var. Kameramızı biraz yakına alarak kasamızın iç kısmındaki donanımları nasıl zarar vermeden sökeriz. Başlayalım sökmeye arkadaşlar. Şöyle bir maske takmamıza fayda var. Çünkü tozlarla uğraşacağız. Sağlık açısından maske takmanızı öneriyorum. Maskemizi taktık ve işe başlıyoruz arkadaşlar.
I've come from far away. Take me home, back to yesterday. With you I wanna stay. Hold my heart, keep my love contained. I came so close to being there. My hopes are looking up, but can't see that far. When I sleep without your warm touch, I know it's not right, but the night is calling, the night's calling me. I don't wanna fight, and my city's drifting away. I know it's not right, but the night is calling, the night's calling me. I don't wanna fight, but my city's drifting away, away, away. Your voice is in my dreams. Take me home, take me home with you. I'm in between. I can't decide, I can't decide what you would do to me. My heart is lost, my heart is lost without you next to me. We have to be alone. I know it's not right, but the night is calling, the night's calling me. I don't wanna fight, and my city's drifting away. I know it's not right, but the night is calling, the night's calling me. I don't wanna fight, but my city's drifting away, away, away.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running, running, low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, low. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous.
Şimdi en önemli parçanın montajına sıra geldi arkadaşlar. Radyatörümüzü takacağız. Sıvı soğutmanın. Bunu daha önce yukarıya takmıştım. Buradan çok toz aldığını gördüm. Çünkü üstte olduğu için tozlar gelip burada birikiyor. Şu hemen arkadaki kısma takmak istiyorum bu sefer. Şurada çıkış var hemen yakınında zaten. Bunu buraya takalım. Üzerine de fanını takıp montajımızı yapalım arkadaşlar. Bunu buraya nasıl takacağız? Öncelikle fanın yönüne dikkat edeceğiz. Fanların üzerinde zaten ters takmak mümkün değil arkadaşlar. Şöyle yön işaretleri var. Bu tarafa dönüyor. Bu tarafa üflüyor. Yani şu ok işaretine doğru. Şimdi büyük fanlara sıra geldi. Onlara da takalım arkadaşlar. Şuradan şu kısım açık kısım üste gelecek şekilde takıyoruz.
Ve böylelikle zorlu bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle bir kasayı temizlediğiniz zaman gerçekten bir günü göze almanız gerekiyor. Bir günümü aldı neredeyse. Çünkü kasada fan, aşırı fan var arkadaşlar. Her tarafı fan dolu gördüğünüz gibi. Ee, bunu temizlemek biraz da hassasiyet istiyor. Bu işten anlamayan arkadaşlara tavsiye etmiyorum. Kasanızı temizlersiniz. Fişi taktığınız zaman çalışmayabilir. Herhangi bir zarar verebilirsiniz. Siz siz olun, böyle pahalı bir makineniz varsa kesinlikle dediğim gibi teknik bilginiz yoksa bir bilenden yardım almanızı tavsiye ediyorum. Ya da bilgisayar servislerine götüreceksiniz. Temizlettirip sağlam bir şekilde evinize getireceksiniz. Termal macunlarını neden değiştirmedim diyebilirsiniz. Termal macunu arkadaşlar zaten sıvı soğutmayı geçen sene değiştirmiştik. Ee, kendi orijinal termal macunu var. Bir de ekran kartının kıyamadım. Kendi orijinal termal macunu daha kaliteli oluyor. Bir dahaki senede termal macunlarını yenileriz. Yani üç yılda bir değiştirmekte fayda var. Bu tarz iyi model kasalarda fazla böyle termal macun olayına girmemek lazım. Bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğiniz videoları paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah arkadaşlar.